Liner o zor.
<laughs>
Harika.
Buraya gel seni kertenkele makinesi. <laughs> Oh, Lionel Vinyl Woo.
Ha? Lionel Vinyl ne?
Bu ona taktığım lakap. Buna bayılıyor. Kertenkele bisküvilerini de seviyorsun değil mi? Sana yenilerini aldım. Pekala. Yakala.
Ya kaçıp giderse tasma falan takman gerekmez mi?
Lionel tasmaları sevmiyor ve o asla kaçmaz. İyi dostuz biz. O da neydi? Lionel! <gasps> Gitmiş. O gitmiş.
Aa, o nedir?
Bilmiyorum ama Lionel'ı götürmüş.
Merak etme Greg, onu geri alacağız ama bunu pijamaskeliler olarak yapmalıyız. Pijamaskeliler hadi iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Ve Amaya ise
Baykuş kız.
Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
Evet.
ve Connor ise
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler.
Pijamaskeliler. Oo, ayak izini bırakan her kimse çok meşgulmüş.
Lionel nerede? Nerede?
Kuş bakışı aramamız gerek. Baykuş planörüne.
Hadi.
İşte orada. Ve orada.
Ama ben Lionel'ı göremiyorum.
Kedi kulakları. Aa, bu gürültülüydü.
Ben de duydum. Hadi gidip bakalım.
Bu neydi?
Da.
Ha?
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 Ha? Bu kocaman.
Ve pullu.
Yani...
Lionel?
Hı?
Aa, sadece minik tatlı dostummuş.
Minik mi?
<laughs> Lionel gitti. Bu Lionel Ozor. Robot. Romeo marka hayvan yemlerimizi tanıdınız mı? Lionel'ı onlara alıştırdığın için çok teşekkür ederim.
Kertenkelenin yemleriyle mi oynadın? Çok alçaksın.
Dokunma. Bu yemleri hazırlamak tam 365 gecemi aldı. Robot!
Ay!
Onları ekstra leziz yapabilmek için dehamı kullandım. Ama tabii ufak bir yan etkisi var. Devasa aslında. <laughs>
Neyin peşindesin Romeo?
Büyütücü yemlerimi şehirdeki tüm evcil hayvanlara yedireceğim. Sonra dev evcil ordumla dünyayı ele geçireceğim.
Bunu asla başaramayacaksın.
Her zaman böyle söylüyorsun. Şunu izleyin. Şimdi otur Lionel Ozor.
Efendim, laboratuvarınız.
Oo! Lütfen laboratuvarda unuttuğumu söyleme. Aha, işte buradalar. Küçültücü yemler.
Yaşasın, gel oynayalım Lionel.
Olmaz kertenkele bacak.
Durun. Yine süper korkutucu canavar oldu. Baykuş, küçültücü yemleri al. Lionel Ozor'u durduracağız. Hadi gidelim kertenkele, süper kedi.
Durun, o herhangi bir canavar değil. O Lionel, benim dostum.
Artık değil. Şu dişlerine bir baksanıza.
Önce onunla konuşalım. Bunu düzeltebilirim. Haniymiş Lionel Vinyl Boom? Bakın, beni tanıyor.
Ya da sadece bazı şeyleri kırmayı seviyor.
Hayır, sadece yakalamacı oynamak istiyor.
Baykuş kız dikkat et.
Süper baykuş kanatları.
Süper kertenkele kasları.
İyi yakaladın. Tamam. Süper kedi hızı.
Yakaladım. Süper kertenkele kasları. Bakın.
2 tonluk kertenkele olabilir. Ama hala benim Lionel Vinyl Boom.
O zaman bir de 5 tona sarılmayı dene.
Baykuş kanadı rüzgarı.
Daha iyi bir plan lazım. Beni izleyin.
Ama
Kertenkele, Lionel Ozor kontrol edilemiyor.
onun adı Lionel ve bu onun suçu değil. Onun başını döndürdün. O sadece oynamak istiyordu.
Lamba direğiyle mi? O tehlikeli.
Her yeri kırmadan önce onu şehirden çıkarmalıyız. Sonra Romeo'nun evcil ordusu planını durdururuz. Fikri olan?
Tasmaya ne dersin?
Olmaz.
Hadi, köpeklerde de var.
Onu şehirden çekebiliriz. Hemen dönerim.
Lionel tasmadan hoşlanmayacak. Buna alışık değil ve...
Gel pisi pisi pisi.
Gidelim pijamaskeliler.
Hey! Bütün yemlerimi alıp durursan canavar ordusu yaratamam. Of robot!
Evet efendim.
Kertenkele, süper gücüne ihtiyacımız var.
Tamam ama... Bakın, oyun oynuyor. Sadece eğlenmek istiyor. Çekmece mi oynamak istiyorsun? Ah, bu acıttı.
Sana kontrol edilemediğini söylemiştik.
Evet, belki. Üzgünüm dostum.
Kertenkele!
Bak, kahramanlar ve canavarlar bir arada olmuyor. Sadece benim gibi bir kötü senin gibi bir canavarı sevebilir. Hadi merkeze. Lionel Ozor buradan gidiyor.
Bu çok nazikti.
Kertenkele haklı olabilir kedi çocuk. Sonuçta o hala Lionel. Kertenkele, özür dileriz. Seni dinlememiz gerekirdi.
Hayır, hepsi benim hatam. Ve şimdi Romeo merkezde Lionel'a korkunç bir şeyler yaptıracak. Kahraman olma zamanı.
Nereye gidiyorsun?
Yükseğe. Onu kocaman gövdenle daha da ezeceğiz.
Merkez çökmek üzere.
Buradayım dostum. Üzgünüm Lionel. Yanında kalmam gerekirdi. Ama artık eski günlere dönebiliriz. Yakalamaca oyunumuzu hatırladın mı?
Hayır! Yıkım bu tarafta olacak.
Çok havalı bir hayvanmış. Hey, oynayabilir miyim?
Ben de. Kedi hızı. Hadi yakalayalım.
Oo! Otur oğlum. Canavar efendine itaat et. Oo! Oo!
Robotlar suyu sevmezler.
Bir dahaki sefere sizi yakalayacağım pijamaskeliler.
Aa, ben de seni seviyorum Lionel Lionel Wu.
Biz de seni seviyoruz Lionel. Olanlar için üzgünüm. Hey, ödül ister misin? Pijamaskeliler alkışı hak etti.
Çünkü Lionel o zor günü kurtardı.
Çünkü Lionel o zor günü kurtardı.
Yakala Lionel. Lionel?
Sanırım çiğneyebileceğinden fazlasını ısırdı Greg.
Şşş, amansız Lionel Ozor'u kızdırma.
<laughs>